Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört günlerden pazartesi günün ilk montajı arkadaşlar. Bugünkü kombimiz E C A Citius Premix arkadaşlar, tam yoğuşmalı bir cihaz. Kombimizin güncel olarak iç tasarımı, iç dizaynı şöyle arkadaşlar. E M A S pompamız var. Şöyle tam ortada gaz valfimiz var arkadaşlar. Yoğuşma sifonumuz, kırmızı emniyet ventili, üç yollu motorumuz. Şöyle biraz daha geriden. Şöyle kazanımız, sağ tarafta da genleşme tankımız var arkadaşlar. Tam ortada fanımız var. Şöyle sizin için çekiyorum güncel olarak arkadaşlar. İç tasarımı, iç dizaynı. Kombimizin iç hidrolik grupları tamamen sert plastikten oluşma. Kompozit dediğimiz arkadaşlar, kompozittir, bilginiz olsun. Şöyle kombimizin alt bağlantıları şöyle güncel olarak E C A Citius kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı arkadaşlar. Ankara'da kombi tesisat işinde, proje işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.